Kıymetli dostlarım merhaba, Emre Çimen ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükür olsun ben de iyiyim. Geldim direkt sobayı yaktım. Eksi on şu an gösteriyor. Çok soğuk hava. Ee, geceye yedirdim hemen. Köpeklerimin yemeğini pişiriyorum. Bugün ne var menülerinde? Bugün e, etli pilav var. Onu pişiriyorum. Onlara pilav yaptım. Etli. Piştikten sonra da ikram edeceğim. Hava aşırı soğuk. Eksi on şu an hava. Evin içi buz gibiydi. Geldim sobayı yaktım. Soba bile zor yandı. <laughs> Soba bile zor yandı inan ki. Şimdi baronu açtım. Mermiyi açmadım çünkü mermi geçen buradan kaçtı. Yine bir yer buldu kaçtı. Onu açmadım. Ee, şu an kızan dönemi hala devam ediyor. Sonra gider başka biriyle falan eş olur. Ee, ben de çok üzülürüm buna. O yüzden açmıyorum onu. Sadece baron açık. Baron da zaten geziyor. Onunla bir sorun yok. Yemeğimiz pişiyor. Sobamız da yanıyor. Tıngır mıngır yanıyor. Şöyle bir tane daha odun atalım. Sobamız yanıyor. Dumanımız da tütüyor. Şöyle. İncecikten bir duman tüter diyor ya Cengiz abi. İncecikten ray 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 yazar elif elif diye incecikten bir ha duman tütmezdi, kar yağardı. Bir kar yağar tozar elif elif diye deli gönül arzular, öyle bir şeydi, evet güzeldi. Çok severim onu da. <clears throat> Kuşlarımız, dumanımız tutuyor. Bunlar çiftleşmeye çalışıyor şu an. Bak tekrardan çiftleşmeye çalışıyorlar. Şimdi bir kere yakaladık şey yaptığını. Ee, kitlenmiş olarak yakaladık. Bir daha yakalarsak, görürsek yani gözümüzle iyi olur. Tam emin olmuş oluruz. Şu an baron şey yapıyor ama beceremiyor çok. Eğer olursa bir daha onu da çekeceğim. Görelim onu. Emin olalım.
Şu dağlar kömürdendir. Geçen gün ömürdendir. Hakikaten ömürdendir geçen gün. Şu dağlar kömürdendir. Geçen gün ömürdendir. Şu dağlar kömürdendir. Geçen gün ömürdendir. Feleğin bir burcu var. Yok feleğin bir heh, kuşu var. Cırnağı demirdendir diye o da öyle gidiyor türküde. Benim türkülerle aram iyidir. Az buçuk müzisyen sayılırım. Az buçuk. Acemi. Yemeğimiz pişsin verelim dostlarım. Benim kıymetlilerim. Şimdi görünce hemen telefonu elime aldım koştum. Değerli dostlar. Ee, gimbal alamadım. Bir daha kilitlenmişler. Ee, ikinciyi de ben görmüş oldum gözümle. Hani başka da onlara da olduysa onu da bilmiyorum. İyi, çok şükür. Emin olalım. İyi olur. Şöyle. Baron ve Mermi çiftine mutluluklar diliyorum. İkinciyi de gözümle görmüş oldum. Benim için önemli söylemiştim size. Neden önemli olduğunu. İkisini de çok seviyorum. İkisinin yavrularına bakmak bana gerçekten çok büyük bir mutluluk, haz verir. Ondan dolayı önemli. Ve ondan dolayı ölüm, ölümsüzleşmesini istediğim için de burada bu görüntüyü böyle yayınlıyorum. Bu şekilde yani. Diğerini zaten yayınlamıyorum. Görmüyorum, bakmıyorum da ona ben. Bu şekilde yayınlıyoruz. Bakalım gecemiz ne yapıyor? Oğlum ne yapıyorsun? Kahvaltını mı yapıyorsun baba? He babacık. Kahvaltını mı yapıyorsun? Hmm. Afiyet olsun paşam. Paşama afiyet olsun. Ben de yemeklerini hazırlıyorum. Hazırlayayım, görüşelim. Yemekleri hazır oldu. Ee, bayağı fazlaca koydum. Afiyetle yesin inşallah onlar. Onu yaparken de hemen yeni yemeğimizi başladık yapmaya. O da başlasın olmaya. Şimdi götürüp verelim. Önce barona verelim.
Evet, onlar da zaten e, yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika yaklaşık olarak e, durdular. <clears throat> Birbirlerine e, kitlenmiş deniliyor ona. Belki kaba bir tabir olabilir ama yani onun tabiri o, benim bildiğim de o. O yüzden gel bakayım oğlum. Gel paşam. Gel benim kralım, ormanın kralı benim. Benim ormanımın kralı, bahçemin kralı. Sen ya afiyet olsun, ben hemen mermininkini getir. Bir çaresi bulunur elbet. Bunların yeniden yaşamanın. Ah, yol vardır elbet canım. Bir uyuyup uyanalım. Şimdi kızımızınkini de şöylelikle verelim. Sonra ben bir çay alayım geleyim. <clears throat> Kızım. Benim anne adayım. Ye sen oğlum ye. Ye babam ye. Benim babam ye. Kızım acıktın mı sen de? Anam acıkmış bu kız ya. Gel bakalım. Hadi bakalım prenses. Hadi bakalım, afiyet olsun. Bir de şunları var ya, toprağa döküp de yemeseniz ne güzel olacak ama işte. Demek sizin doğanız da böyle. Götür götür götür. Sizin yüzünüzden iyice kilo alacağım ben. Sizi izleye izleye iştaha geliyorum ben de arkadaş. <laughs> He kızım. Vallahi ne yok ki içinde. Yumurta var. Haşlanmış yumurta. Protein. Et var. Ekmek var. Tavuk var. Ee, pilav da et suyuyla pişmiş pilav var. Şifa olsun.
Benim kızım yesin ki abileri, ablaları yesin ki benim kızım güzel bebekleri olacak. İyi, bugün ikinciyi de görmem gerçekten <clears throat> süper oldu. Yani ikiyi gözümle gördüm, ikiyi de ee, daha güzel oldu. Daha emin olmuş oldum. Çünkü ben bu güzelliklerin yavruları Allah ne de güzel olur vallahi. Buradan isteyenler var, onlara da vereceğim. Başka isteyenler var, onlara veririz. Onların beraber takibini yaparız. Yani vereceğim kişiler hep şey, e, böyle gerçekten güzel bakan kişiler. Arkadaşlar nasıl baron gitgide doluyor değil mi? Kaburgaları gözüküyordu. Barınaktan aldığım zaman kaburgaları gözüküyordu. Elimden geldiğince beslemeye çalışıyorum. Şimdi bunlar yesinler. <clears throat> Geceye ben sabah kahvaltısını bomba gibi hazırladım yine. Verdim. Şimdi o da güneşleniyor. Dışarı çıkarmak istemiyorum. Hava soğuk. Daha hava yeni yeni böyle bir birazcık yani. Eminim hala eksidir yani. Şuradan geceye bir elma verelim. Pekala da neyi de verelim acaba? Şimdi buraya girdiğim zaman biliyor elma geleceğini. Evet, şöyle verelim. Bir çaresi bulunur elbet. Şapka da takıldı ağzıma ya. Dur bakayım paşam. Dur dur, elde yok sana da. Daha sana elde vermiyorum çünkü sen onu güzel... Dur. Dur oğlum dur. Oldu. Bismillah. Hadi gel bakalım gel. Gel al. Al gece. Gece al. Bak burada. Sen yemeğini falan güzelce bak, arpaların hep duruyor. Ondan sonra da senin bir temizliğini yapalım. Talaşın ıslanmış. Yeniden talaşını bir değişelim.
Şunu sipariş verdim arkadaşlar. İnternette gelecek. Şu beni çok rahatsız ediyor. Şurasının zincir olması. Yani ona zarar gelsin istemiyorum. Bunun yenisini sipariş verdim. Gelecek inşallah. Bekliyorum yani gelince. Onu geceye değiştireceğim onu hemen. Yularını. Şuraları zincir ya. Ne gerek var hayvanın demirle? Ağzını yediğimden. Bu yiyor. Öbürleri yiyor, tamam mı? Ben de abi iştaha geliyorum ya. Kilo alacağım sizin yüzünüzden ha. Duydun mu beni? O gözlerle bana bakıyorsun, beni takip ediyorsun. Ben sanki görmüyorum. Sizin yüzünüzden ben de kilo alacağım iyice. Sevmiyorum zaten şu kilo işini. Hadi bakalım, afiyet olsun sana da. Reisi baronum kemiği başlamış, yemeği bitirmiş bakalım bakalım bitirmiş mi? Kemiğe geçmiş baronum benim. Aslan parçam. Oo baron baba. Onu bir daha şimdi gelir bir sünnetini yapar. Baba kemiğe geçmiş. Sen. Hani benim kuşlarım? Gelsinler bakalım. Su. Evet. Bir daha. Evet, teşekkür ediyorum. Sen de oradasın, evet, seni de duydum. Ha, sen de bu taraftasın, seni de duydum. Aferin size. Kızım sen neden bitirmedin? He? Bitir, baron gelip yer bak, seninkini karışmam. Tamam mı kızım? Sen yaramazlık yaptığın için seni açamıyorum, kusura bakma. Tamam mı Mermi? Açamıyorum, kusura bakma. Hiç öyle rol yapma bana. Rol kesme. Açamıyorum seni. Sen hemen gidiyorsun böyle, ben sevmiyorum öyle. Bak şurası bin iki yüz elli metrekare. İstediğiniz yerde dolaşın. Evin içi dahil girin. Ama öyle dışarı gideyim, gezeyim, öyle bir şey yok. Gezin burada, oynayın burada. Gideceksin oraya, ondan sonra başına bir hal mi gelecek? Ne olacak? Ne gerek var?
Şunun içinde de kuş var arkadaşlar. Şurada tüyleri var. Çok da yaklaşmayalım. Rahatsız olmasın. İyi oldu. Demeyeceğim şimdi. Gece. Ya çok ayıp ediyorum. Vallahi billahi ya. Bu nedir kardeşim ya? Heh. Ben de sevmiyorum seni o zaman. Şuradan bir kapanış yapalım. Bakalım. Şunun karşısına. Şimdi ben de çayımı alacağım. Gidelim. Emektar sandalyem. Ah. Ne yapacağım biliyor musunuz? Çayımı alacağım. Şimdi evden. Gelip şuraya oturacağım. Şurada müzik müzik şeyim var benim. Bluetooth'la bağlanıyorsun. Onu bir açacağım. Artık Allah, Türk sanat müziğinden mi girerim? <laughs> Türküden mi çıkarım? Ben de böyle keyif alıyorum. Ondan sonra bu güzelleri izlerim. Ee, müzik çalar. İşlerimin bir kısmını hallettim. Diğerleri kaldı. Diğerlerini de halledeceğim. Şimdi gecene mesela tam bir kahvaltısını yapsın, keyfini yapsın. Ondan sonra onun e, altını falan temizleyip kuruluğunu sereceğim. Baron zaten açık. Mermiyi açamıyoruz. Baron şu an kemiğini gömüyor. O fazladan <laughs> kalan kemiğini gömüyor. Kıymetli dostlar. Ee, abonelerimden çok güzel ilgi var. Ee, çok güzel mesajlar var. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çok mutlu oluyorum ben de. Ee, hani beni sevdiklerini söylüyorlar. Çok sağ olun. Ben de sizi gerçekten çok seviyorum. O güzel yazılarınıza hayran oluyorum. Ee, çok mutlu oluyorum. Beni gerçekten çok mutlu ediyor. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Bugünün videosu da böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Kıymetliler, güzeller. Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayanlar da abone olup like atarsa çok sevinirim. Mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ben çayımı alayım. Değil mi gece? Hadi bismillah.